Gözlerimizi kapatıyoruz. Derin derin nefes alıyoruz. Gözlerimiz kapalı. Derin derin nefes alıyor ve veriyoruz. Ve nefes alırken tüm bedenimizin farkında oluyoruz. Tüm bedenimizin farkında oluyoruz. Ve nefes verirken gevşediğimizi hissediyoruz. Ve bu gevşeme ayaklardan başımıza kadar gerçekleşiyor. Ayaklarımız ve bacaklarımız gevşedi. Kalçamız, kasıklarımız rahatladı ve gevşedi. Karnımız, belimiz rahatladı ve gevşedi. Göğsümüz ve sırtımız rahatladı ve gevşedi. Omuzlarımız, ensemiz, boğazımız rahatladı ve gevşedi. Kollarımız, ellerimiz rahatladı ve gevşedi. Başımız, yüzümüz rahatladı ve gevşedi. Zihnimiz rahatladı ve gevşedi. Derin derin nefes almaya devam ediyoruz. Şimdi zihnimizdeki her şeyi bırakıyoruz. Ve nefes alıp vermeye devam ediyoruz. Verdikçe rahatlıyor ve gevşiyoruz. Şimdi mor ışığı tepe bölgemizden içeri alarak tüm vücudumuzda dolaştırmaya başlıyoruz. Tepe bölgemizden mor ışığımızı içeri alarak tüm vücudumuzda dolaştırmaya başlıyoruz. Nefesimizi izliyor ve tüm yorgunlukların üstümüzden gittiğini hissediyoruz. Gevşiyor ve rahatlıyoruz. Huzur bizim bulunduğumuz yer.
Derin derin nefes almaya devam ediyoruz. Şimdi hayal gücümüzü kullanarak bulunduğumuz mekanda her yeri mor ışıkla kaplamaya başlıyoruz. Tavanı, duvarları, yeri, her yeri mor ışıkla kaplıyoruz. Mor ışık parlıyor, parlıyor, parlıyor. Mor ışığın huzurunu ve aydınlatan parlaklığını görüyoruz. Derin bir nefes alıyor ve mor ışığı içimize sindire sindire çekiyoruz. Bütün hücrelerimiz mor ışıkla doluyor. Mor ışık bütün vücudumuzu arındırıyor. Bütün vücudumuzu arındırıyor. Ve nefesimizle birlikte içimizde mor ışığı dolaştırmaya devam ediyoruz. Şimdi tüm dikkatimizi kalbimize çeviriyoruz. Ve mor ışığımızla sevgi enerjimizi ortaya çıkarıyoruz. Mor ışığımız çok yumuşak ve huzur dolu. Derin derin nefes almaya devam ediyoruz. Derin derin nefes almaya devam ediyoruz. Ve içimizden vücudumu seviyorum. Dünyanın ve toprağın enerjisi beni besliyor ve bana şifa veriyor. Yaşama sevincim her gün daha da çoğalıyor. Vücudum canlı ve sağlıklı. Ben güçlüyüm. Gücümü doğal haliyle yaşıyor ve kullanıyorum.
İçimdeki sevgiyi genişletiyor, büyütüyorum. Bütün duygularıma evet diyorum. Güveniyorum, hissediyorum. Özgürce ve saf bir şekilde seviyorum. İçimdeki sevgiyi genişletiyor, büyütüyorum. Bütün duygularıma evet diyorum. Güveniyorum, hissediyorum. Özgürce ve saf bir şekilde seviyorum. Varoluşumun ifadesini özgür ve yaratıcı bir tarzda gerçekleştiriyorum. Ben özgürüm. Duygularımı ifade etmek bana mutluluk veriyor. Duyuyorum. Kendimi özgürce ifade ediyorum. Kendimi sevgiyle ifade ediyorum. Varoluşumun ifadesini özgür ve yaratıcı bir tarzda gerçekleştiriyorum. Ben özgürüm. Duygularımı ifade etmek bana mutluluk veriyor. Duyuyorum, kendimi özgürce ifade ediyorum. Kendimi sevgiyle ifade ediyorum. Varım. Bakış açım ve toleransım genişliyor. Tüm duygularımla algılıyorum. İçimdeki sezgi gücünün sesini sürekli hep daha iyi algılıyorum. Varım. Bakış açım ve toleransım genişliyor. Tüm duygularımı algılıyorum. İçimdeki sezgi gücünün sesini sürekli hep daha iyi algılıyorum. Var olan her şeyle birim. Birlik içindeyim. Var olan her şeyle birim. Birlik içindeyim. Tüm dikkatimiz nefesimizde, alıyor ve bırakıyoruz. Ve tekrar nefes alırken mor ışığımızı evrene gönderiyoruz. Var olan her noktaya. Ve şimdi var olduğumuz her ana şükür ediyoruz. Bulunduğumuz her yerde sonsuz sevgi ve huzur var.
Var olduğumuz her ana şükür ediyoruz. Bulunduğumuz her yerde sonsuz sevgi ve huzur var. Derin derin nefes almaya devam ediyoruz. Ve içimizden kendimi seviyorum. Kendim olmayı seçiyorum. Gerçek mükemmelliğin kendim olmak olduğunu biliyorum. Kendimi onayladığımda, kendimi affettiğimde, kendim olduğumda tam ve yeterli olurum diyoruz. Kendimi seviyorum, kendim olmayı seçiyorum. Gerçek mükemmelliğin kendim olmak olduğunu biliyorum. Kendimi onayladığımda, affettiğimde, kendim olduğumda tam ve yeterli olurum. Ve ben değerliyim. Ve ben güvendeyim. Kendimizi hazır hissettiğimizde bulunduğumuz mekanın farkına vararak gözlerimizi açabiliriz.